Mıyız aşkım şimdi?
Evet.
Hadi bakalım. Evet. Kızım kendi kayabiliyor. <laughs> Bravo. Tamam babacığım, şimdi in o kızağı çek yukarı doğru. Getir. Tamam getir, o ipten tut aşkım. Dur oradan çek. Hayır oradan değil. Oradan çıkar. Evet dur. Oradan. Hadi getir. Yavaş yavaş koşma. Ben oturursam çekemezsin kızım, gel. Sen onu çıkar yukarı. Kardeş arabada uyuyor. Biz Berra ile oynuyoruz. Aferin kızım abi. Biraz daha yukarılara çıkalım mı? Tamam sen otur, ben çekeyim seni. Geç otur. Ver bana. Ters mi otur? Tamam otur. Ayaklarını koy ama. Ya da dön dön, ters oturma, hadi dön. Ayaklarını buraya bas. Heh, tamam öyle aşkım, aferin.
Çok istiyorum baba.
Aşağı doğru gelirken hızlı geleceğiz. Hadi koşuyor.
Anlamıyorum ya.
Anlıyorum aşkım, anlıyorum ama yoruldum. Bak açılmış Erdoğan, gördün mü? Teleseyin açılmış, çık. <laughs> Evet biz de kayak aldık, görüyor musun amca? Tamam koşuyorum aşkım. Gayet güzel bir kayak tesisi bence. Önce küçük hanımı oynatayım. Daha sonra ben de kayacağım. Ya da kaymaya çalışacağım artık. Şimdi kızım buradan bırakacağım seni, aşağıya kadar sen gideceksin sadece. Tamam mı? Bekle. Evet kardeş daha küçük ya. Şimdi kızım Aferin sana. Çok hızlı gidiyorsun sen. Kay aşkım kay kay. Devam et, ben geliyorum kızım, sen git. Aferin sana. Hadi gel. Çok güzel kayıyorsun Berra. Bravo sana. Sıkı tut. Aferin sana. Durdu mu kızım? Berra. Hazır mısın kızım? Tamam öylece tut hadi. Gidiyorsun. Hadi bakayım, aferin sana. Aferin kız. Çok hızlı gittin, yetişemedim seni. Sen çok hızlısın. O, otur geliyorum aşkım, otur. Sen çok hızlısın Berra. Ben seni yetişemedim ya. Otur şimdi buradan aşağı gidiyoruz. Hazır mısın? Tamam hadi. Aferin sana. Aferin aferin. Dönsene bu tarafa.